Yunan politikasına giderek daha fazla dahil olmaya başladı, başlangıçta kendisini koruyucu ve müttefik olarak sunarak. Ancak, dayanışma eylemi gibi görünen şey, kısa süre sonra Yunan şehir devletleri üzerindeki etkisini genişletmek için bir stratejiye dönüştü. Başlangıçta Roma, Yunan şehir devletlerinin özerkliklerini korumalarına yardım etmeye istekli bir müttefik olarak kendini tanıttı, ancak zamanla, askeri ve diplomatik anlaşmaları Roma'yı daha fazla destekler hale geldi. Bu anlaşmalar, Romalıların şehirlerin iç kararlarını etkilemelerine, bu sayede zenginliklere ve önemli topraklara erişimlerini garanti etmelerine olanak sağladı. Roma'nın etkisi arttıkça, hala zengin bir kültürel geleneği koruyan Yunan şehirleri, Roma'ya daha fazla güç devretme baskısıyla karşı karşıya kaldı. Yunan şehir devletleri ayrı varlıklar olarak varlıklarını sürdürse de, Roma onlara koruma sağlıyordu ancak bunun karşılığında Roma'nın artan siyasi ve askeri etkisini kabul etmek zorunda kalıyorlardı. Roma sadece lejyonlarını gücünü genişletmek için kullanmakla kalmadı, aynı zamanda bir diplomatik güç haline gelerek Doğu Akdeniz boyunca bir müttefikler ve vasallar ağı oluşturdu. Aheiller Birliği, Yunan şehir devletlerinin bağımsızlığını ve birliğini koruma amacıyla kurulmuştu. Ancak Roma'nın bölgedeki ilerlemesiyle birlikte birliğin hedefleri giderek daha fazla tehdit altına girmeye başladı. Roma'nın baskısına karşı Aheiller Birliği, doğrudan karşı koyma kararı aldı. Roma'nın gücünden korkan birlik, Roma'nın Yunanistan'daki artan etkisine karşı çıktı, ancak bu meydan okuma, Roma'nın bölgedeki müdahalesini hızlandırdı. Roma, diğer uluslarla uyguladığı aynı stratejiyi kullanarak, Aheiller Birliği'nin direncini ezmek için ordusunu gönderdi. Bu sadece askeri bir çatışma değil, aynı zamanda Yunanistan'ın geleceği üzerinde güç ve kontrol meselesiydi. Roma, daha fazla şehir kontrolü altına alırken, Yunan şehir devletlerinin bağımsızlığı yavaşça yok olmaya başladı. Bir zamanlar Yunan Birliği'nin sembolü olan Aheiller Birliği mağlup oldu ve bununla birlikte Yunan özerkliğinin kaderi de belirlenmiş oldu.